Hairlife Stüdyosu'ndan herkese merhabalar. Şimdi günlerdir düşünüyorum. Kameranın karşısına geçtiğimde anlatacağım bazı konular var diye. Şimdi kamera 3, 2, 1 başlıyor dendiğinde o anlatacaklarımın kalitesi anında gevşiyor, değişiyor. Ama toparlamaya çalışacağım. Çünkü zaman kısıtlı. Zamanın biliyorsunuz YouTube'da video uzadığında sıkıntı oluyor. Ne anlatmak istediğimi de ne yazık ki uzun dakikalarda anlatabiliyorum. Ama kısa kesmeye çalışacağım. Şimdi protez saç yaptıranlara önerilerim var. Bunları ifade etmek için kamera karşısına geçtim. Öncelikle internette yapılan reklamlara aldanmayın diyeceğim. Özellikle ünlüleri yanına alarak çekimler yapılıyor. Mesela bazı ünlüler işte protez saçın adını anması mesele değil. Bazı ünlülerin yani protez saçtan bahsetmesi, kullanmadığı halde bahsetmesi mesele değil. Mesele size uygulanacak olan protez saçın kalitesidir. Yani bir ünlü bundan bahsetmiş çok önemli bir şey değil. Şimdi burada imalı konuşuyorum. Ne demek istediğimi protez saç için detaylı anlatım yapanlar beni çok iyi anlayacaklar. Protez saçta en önemli şey kişiye özel yapılması ama kişiye özel yapımı da pahalı buluyor olabilirsiniz. Aslında 2000 lira hazır saç yaptıracağınızda 2000 liraya özel protez saçı 3000 liraya, 3500 liraya, 4000 liraya yaptırmanız daha mantıklıdır. Çünkü özel saçla hazır kalıp arasında gerçekten çok fark var. Ama tabii parası olmayan insanları da, yani ekonomik sıkıntı çeken insanları da çok iyi anlıyorum ki hele hele koronavirüs felaket bir durumda bıraktı bizi ekonomi açısından. 3-4 gün önce Sultanahmet'teydim. Şöyle bir tur atalım dedim. Her taraf bomboş. Özellikle yani Temmuz ayının başındayız. Turistin olması gerektiği bir ay, esnafın para kazanması gerektiği bir aydayız. Bir mevsimdeyiz. Dolayısıyla herkes bomboş oturuyor. Saat 7'de dükkanları kapatıp gittiler. Şok oldum yani. Restoranlar. Buralarda çalışan bir sürü üyelerimiz var. Bunlar para kazanacaklar ki bize de bakıma gelecekler, saç yaptıracaklar. Çok iyi anlıyorum yani ekonomik krizden dolayı protez saçı yaptırmak zor olabilir. Bakımını yaptırmak zor olabilir. O yüzden de merdiven altı diye tabir ettiğimiz kurumsal olmayan firmalara gitmeniz de çok mantıklı olabilir. Ama iki defa da saç yaptırabilirsiniz. Hatta acele ettiğiniz zaman yanlış karar vermiş de verebiliyor da olabilirsiniz. Çünkü bizim yöntemimiz ikna edilmesi gereken bir yöntem değil. Mesela bazen Şöyle sorular oluyor. Diyorlar ki abi ben saç ekim mi yaptırsam, protez saç mı yaptırsam, bana ne öneriyorsun? Ya ben protez saç sektörünün koltuğunda oturan bir adamım. Saç ekimini övecek halim yok ki sonuçlar belli. Protez saçı da övmem. Neden övmem? İhtiyacı olan insan protez saç yaptırır. Protez saç övülmeye gerek olan bir yöntem değildir. Yani övülmesi gerekmiyor. Protez saça ihtiyacı olan kişi de şudur. Saçının herhangi bir bölümünde saçını beğenmeyen biri, yaşını büyük gösteren biri. Dolayısıyla mecburen protez saç yaptırmak zorunda kalır. Yani detaya girdiğiniz zaman birçok şey var tabii ki. Bunlara da lütfen internette detay yapın. Yani protez saç fiyatı, bakımı nasıl olur, sonrası hususunda dikkatli olun. Böyle bir yöntemi neden öveyim ben? Çünkü 30 senedir ülkemizde övülecek bir yöntem değil. Ben protez saç yöntemini övmem ve yapılması için de protez saç yapalım mı diye ikna etme çalışmalarını da sevmem. Çünkü ekibime bunu söylüyorum. Protez saça karar veren kişilere biz uygulama yapıyoruz. Bir de şu da var, şu gerçek de var. Biz her gün 20 kişiye protez saç tasarımı yapamayız. Bize buraya her gün 20 kişi gelse, ne kadar da çok para içimizi gıcıklasa biz yapamayız, yapmak istemeyiz. Çünkü çok üye gerçekten kaliteyi bozar. Biz aldığımız paranın hakkını vermek için uğraşırız. Ve bu yani şu kadar üyemiz olsun, şu kadar satış yapalım havasında olmayız, isteğinde de olmayız. Ama baktığımız zaman diğer arkadaşlara kampanya yapıyorlar. Ya protez saçta kampanya yapsanız ne olur ya? Her gün 20 tane müşteriye, üyeye kaliteli servis yapabilecek misiniz? Hayır, yapamayacaksınız. O zaman ya gelen paranın ne hayrı olacak? Yani şöyle düşünün. Bir oda dolusu dolar olduğunu düşünün. Ya ben o paraları kazanırken insanların rızasını kazanmamışsam o paranın da hayrını görmeyeceğim. O yüzden mantıklı bakmak lazım olaya. Ben ne kadar çok para kazanırım diye 30 yıldır bu işi yapmadım. Tabii ki de parayı seven insanlarız. Hepimiz parayı seviyoruz. Parayı sevmeyen insan bence hani riyakardır demeyeyim de çok az çıkar. O da tamamen maneviyatı yükseltmiştir, maddiyatı düşürmüştür. Bizde de görüntü olarak o görüntü yok. Yani maneviyatımızı yükseltmeye çalışıyoruz desek, baktığınızda tip olarak bir maneviyat göremiyorsunuzdur belki. Ama gerçekten maneviyatın maddiyattan daha değerli olduğunu söylemem abes olmaz sanırım. Şimdi günde ne kadar satış yaptığımız meselesini anlatıyordum. Hemen şunu söyleyeyim. Bizim aylık yeni üye sayımız Net söyleyeceğim. Haftada 10 kişi. İstanbul için söylüyorum. Haftada 10 kişi. Ayda 40 kişi yapar. İnanın biz onları nasıl memnun ederiz kısmındayız. Yani düşünün bir de Ankara'mız var. Ankara'da Çankaya şubemiz var. Ya bize kazanç yetiyor. Kazançta problem yok. Mesele insanları memnun etmek. Bir firma var. Toptan protez saç satıyor. Bakın net söylüyorum yani. Çok uygun fiyatlara protez saç alabilirsiniz ama gerçek bir görünüme sahip olabilir misiniz? Bu işi modacı gibi düşünün. Gerçekten size uygun bir şey mi gerçekleşecek? Uygun bir görünüme mi sahip olacaksınız? Mesela beni görüyorsunuz, ben 30 yıldır kullanıyorum. Yani nasıl yakıştığını, sağını, solunu, önünü, arkasını görüyorsunuz. Nasıl yakıştığını, nasıl bir tipte dolaştığımı görüyorsunuz. Önlerinin ne kadar doğal olduğunu görüyorsunuz. Yani protez saç yaptırmak demek kafaya herhangi bir saçı koyup aa bu uygun abi bunu size yapalım. Zaten hani tabiri caizse öylesine kalıp alıyorlar. Görüyorum videolarda. Geçen gün bir video gördüm. Bir tane ünlü birinin yanında babasının kafasına kalıp koymuş. Sanki o kalıba göre getirdin saçı. Söylesene bu kalıba göre bu saçı getirmedim diye. Belki de hadi getirdi diyelim. Herkes o şekilde yapmıyorsun. İşin içine uzun lafın kısası yalan girdiği zaman ben o işte yokum. Hani diyeceksiniz ki çok mu dürüstsünüz? O zaman hani dürüstlük şeyleri mi yapıyorsunuz burada, havaları mı yapıyorsunuz diyeceksiniz. Benim tarzım şu, Hairlife'ın tarzıdır. Hairlife'a gelen kişileri biz memnun etmeye çalışıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama gelmesin, müşteri ne derse o olur anlamına gelmesin. Çünkü müşterinin yanlış düşündüklerini de düzeltmeye çalışıyoruz. Bir kere şu korona sürecinde özel siparişler bayağı süreler uzadı. Müşteri bekleyecek. Kendi saçını bekleyecek. Kafasında daha iyi bir saç görmek istiyorsa, neden daha iyi onu söyleyeyim. Görünüm olarak, kullanım olarak, sağlık olarak, güvence olarak, ne güvencesi? Hairlife güvencesi olarak sağlıklı bir sonuca ulaşmak istiyorsa bekleyecek, konuşmayacak. Başka nedenlerden dolayı vazgeçip de koronayı bahane etmeyecekler. Yani tekrar ediyorum, Hairlife'da bizim kapasitemiz belli. İnanın haftada 20 kişiye, adını bu şekilde söylemek istemiyorum, satış yapmak arzusunda değiliz. 10 kişi olsun, 5 kişi olsun ama hizmetini doğru verebileceğimiz bir kitleye hizmet verelim diyorum. Ne demek istediğimi anlatabildim. Hairlife'de fiyatlar yüksek değil, taksitlendirmeler de yapılıyor. Ambulans yaklaşmadan şeyi de kapatalım. Çekimi de bitirelim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.